Merhaba arkadaşlar, Damak Tadı Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuç topları yapacağız. Malzemelerimiz bir paket margarinimiz, bisküvimiz var, şekerimiz, havucumuz, cevizimiz ve Hindistan cevizimiz. Arkadaşlar, havuç toplarını yapmaya başlıyoruz. Öncelikle havuçlarımızı rendeleyerek arkadaşlar 2 su bardağı havucumuz olacak. 2 su bardağı gelene kadar yapıyoruz. 2 su bardağı rendelenmiş havucumuz ve 1 su bardağı cevizimiz var. Evet arkadaşlar, bir paket margarinimizi eritiyoruz. Ben normalde tereyağı kullanıyordum. Fakat bu tarifimizde margarin kullanmamız gerekiyor. Ağır ağır erimesi gerekiyor. Yağımız yanmayacak ve kokusu olmayacak, yanık kokusu hiçbir şekilde. Evet, yağımız eridi. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı şeker ile yağımızı karıştıracağız. Şekerimiz eriyince içerisine havuçlarımızı ekleyeceğiz. Ama şu anda gördüğünüz gibi şekerimiz erimedi daha arkadaşlar. Evet, şeker ve margarinimiz eridi. İçerisine 2 su bardağı havucumuzu ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Havuçlarımızı 5 dakika karıştıracağız yağ ile. Havuç toplarını yerken ağzımıza havuçlar diri diri gelmemesi gerekiyor. Kendisini salması gerekiyor havuçların. Bakınız, yağın rengi değişti. Havucun rengini aldı.
Bir su bardağı cevizimizi de ekliyoruz. Evet, havuçlarımız, şekerimiz, cevizimiz birbirine karışmış bir şekilde. Evet, şu anda havuç toplarımızın malzemesi birbirine yapışmaya başladı. Havuç toplarımızın içerisine bisküvilerimizi katıp yuvarlamaya başlayacağız. Toplarımızın şeklini vereceğiz. Bisküvilerimizi ufalıyoruz. Ben 30 adet bisküvi ekledim. Malzememizin yoğunluğuna göre biraz daha bisküvi ekleyebiliriz arkadaşlar. Bisküvilerimizi malzememize ekliyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda malzemeyi birbirleriyle karıştırıyoruz. Elime alıp bunu yuvarlayamam. Şu anda çok aşırı sıcak. Bir 5 dakika soğuduktan sonra elimizde yuvarlayabiliriz. Ben şu anda bunun içerisinin bisküvilerinin yetmediğini hissediyorum. İçerisine birkaç bisküvi daha eklemek istiyorum. Yaptığımız havuç toplarını Hindistan cevizinde yuvarlıyoruz. Evet, malzememiz soğudu. Soğuduktan sonra şimdi havuç toplarımızı yapacağız. Ben şimdi birkaç tane yapıp çoğaltıp öyle yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ellerim hep yağ oldu. Arkadaşlar, size biraz fazla gelebilir yağı. Fakat bu malzemeleri bu şekilde tutan da içerisindeki margarin. Yani biraz fazla olmak zorunda.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi havucun rengi Hindistan cevizini de etkiliyor. Beyaz Hindistan cevizi rengi değişmeye başladı. Havucun rengini alıyor. Turuncuya dönmeye başladı. Hafif sarardı havuç. Havuçlardan dolayı Hindistan cevizleri. Havuç toplarımız hazır. Buzdolabında bir gün beklettikten sonra arkadaşlarımıza, ailemize, çocuklarımıza sunabiliriz. Çocukların çok seveceği vitaminli bir şey. İçerisinde havuç, ceviz, bisküvi, her ne kadar margarini çok tavsiye etmesek de bazı şeylerde kullanmamız gerekiyor. O yüzden margarinimiz de var içerisinde. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, havuç toplarımızdan bu kadar lokmalıklarımız çıktı. Sunumu güzel, pratik, herkesin evinde bulunan malzemelerden yapılabilecek yiyecekler. Afiyet olsun.
Arkadaşlar, ben kahve yanında havuç toplarını tercih ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayınız. Diğer videolarımı da takip ederseniz sevinirim.